Evet, kıymetli başkanlarım, divan kurulu, sevgili abilerim, değerli büyüklerim, hoş geldiniz. Ee, çok güzel bir tanımlama var aslında. Biraz da rahatsızım, özür dilerim yani iki üç gündür yatıyordum. Hakikaten özlenen böyle benim ilk e, kongrede de söylediğim, kongrelerde insanlar çıkıp burada bu işin kavgasını yapmalı, içinden geldiği gibi söylemeli. Hendek Spor ailesi için, Hendek'teki spor ailesi için içinde ne varsa, düşündükleri ne varsa dile getirmesi beni gerçekten mutlu ediyor. Öncelikle bunu söyleyeyim. İşte Emel Muhtarım değildi. Hakikaten çok özel kelimeler var içinde. Herkesin dikkat etmesi gereken. Serzenişler de var üzerimize almamız gereken. İşte biz Hendekliyiz. Hiçbir eleştiriden, hiçbir kavgadan, hiçbir pozitif münakaşadan kaçmamalıyız. Çünkü kaçarsak bir anlamı kalmıyor. Öbür türlü ben yirmi dokuz yıldır ticaretin içindeyim, sanayinin içindeyim. Bunun yirmi yılı bir firmada çalıştım. Pardon, on dokuz yılı, on yıldır da kendi işletmem var. Her türlü eleştiriye de maruz kalıyoruz. Doğru da yapıyoruz, yanlış da yapıyoruz. Beşeriz, şaşarız. Ama af dilemek var, doğrusunu yapmak var. Başkanımın da izah ettiği gibi aslında yanlışlar insanın öğretisidir. <clears throat> Çok özür diliyorum. Daha önceden de ifade etmiştim. Biraz hani vaktinizi alacağım ama artık kongreden kongreye konuştuğumuz için sizden müsaade istiyorum. Ee, şöyle ifade edeyim. Biz Hendekspor ailesiyiz. Geçmişte de söylemiştim. Hep bir yönetici, biri geliyor, yöneticiler bir yere atılıyor. Biri geliyor, yöneticiler bir yere atılıyor. Biz geçen hafta e, bir gezide arkadaşlarla buluştuk. E, işte Nevzat kardeşim var. Daha önceden Murat Başkanım var. Hep böyle başkanlar bir aradayız. İşte biz Adil Başkanımla e, bir arada oturabiliyoruz. Birçok noktada hep bir aradayız aslında. Ama bir takım meseleler bizleri bölmeye çalışmasına rağmen biz hep bir aradayız. Hiç ayrılmıyoruz. Niye biz Hendekliyiz? Aslında ana husus bizi buraya toplayan büyüklerimiz, hocalarımız, spor sever insanlarımız olarak hepimizi aile yapan aslında şu Hendekspor çatısı. Öyle mi abi?
Dolayısıyla bunun kıymetini bilmemiz gerekiyor. Ya bunlar ne insanlar, efendim ben mevki makam sahibi oldum diye bir gurur abidesi, kibir abidesi olması gerekiyor. Varsa da özür dileriz şahsım adına da. Ne de bunun böyle esamesine sığınıp bir takım şeyler yapması gerekiyor. Şimdi bu işin uzun yıllar içindeyim. bin dokuz yüz seksen birde ben Adem Berberoğlu'yla Nevzat Hocam değil mi? seksen birde lisansımız çıktı. doksan birde de Hendek Beldespor ilk birleştiğinde tarihçesini bin dokuz yüz kırk dokuz neden tarihçesi diye, diye soruyorum. Çok az kişi biliyor. Şimdi bin dokuz, buraya bir, buradan bir örnek vermek için burayı anlatıyorum. Biz bin dokuz yüz doksan birde Hendek Esnaf Spor, Tepecik İdman Yurdu, Hendek Gençlik Spor birleşerek kulüp statüsü olarak Hendek Belde Spor'u kuruldu. Aslında Hendek Spor'un kuruluş tarihi bin dokuz yüz doksan bir'dir. Ve fakat burası çok önemli. Tescili Hendek Gençlik Spor üzerinden yaptığımız için tarihi de bin dokuz yüz kırk dokuz oldu otomatik. Öyle mi Mehmet amca? Dolayısıyla biz bin dokuz yüz kırk dokuz tescilimizi Hendek Gençlik Spor üzerinden aldık. Ve Hendek Beldespor oldu. İlk lisanslı sporcusuyum. Behçet Köprücü bir numaradır. İki ben, üç Şenol Akçay, dört Adem Berberoğlu diye gider yani. Ben onu da baktım. Ve iki numaralı Hendek Spor'un lisanssız oyuncusuyum. Dolayısıyla oradan bugüne insanlar buraya hizmet verdiler. Başkanları da tek tek sayarım. Tarih tarih, gün gün sayarım. Bir tek ben. Nurullah Akçay benden istemişti. Hemen yazdım verdim. on altı başkan. Ve hepsinden Allah razı olsun. O dönemin belediye başkanlarından da Allah razı olsun. İşte Ali Başkan. Bana göre çok emeği var. Turgut Babaoğlu. Bana göre en çok bu işe maddiyat harcayan adamlardan biri. Üçüncü ligi gördük. Adil Başkanlar. Saadettin Başkan. Bal Ligi'ne çıktık. İlk Bal Ligi Başkanımız. Kamil amcaya ayrı geleceğim. Çünkü Kamil Kamışoğlu bu işin en inovasyonel, yani bizi birleştiren, onu kurandı. E, bu değerler varken şimdi bizim burada çıkıp da bir ukde-i aidede böyle ukalalık yapıp şunları bunları dememize gerek yok. Bizler bu işin neferiyiz. Ben sanayici adamım. Hiçbir zaman şu an bir beklentim de yok. Burada insanların birçoğunda beklentisi yok. Maddi manevi beklentimiz yok elhamdülillah. Ama işte bunu keyfini çıkaralım.
Bundan haz alalım, hep beraber olalım. Yani gelelim oraya maç seyredelim. İşte arkadaşlarımız geçen sene yöneticiydi. Hepsi benim kardeşlerim. Ulvi, işte Varlıca. Yani hepsi kardeşlerim, hepimiz kardeşiz. Yani birçok dönemler atlattık burada. İyi, kötü, eksik, fazla. Buyuz yani, bu kadarız. Bundan ötesi de olmayacak. Lafı uzatmayayım. Bütçe konusuna gelirse orada bir şey var. Şimdi bu sene kanunla birlikte, yanılıyorsam Mustafa Bey düzeltsin. Aslında biz bazı şeyleri, marjları arttırdık. Bu parayı e, çünkü daha sonradan değiştiremiyorsunuz. Öyle mi Mustafa Bey? Dolayısıyla bilanço olarak bir rakam koymak zorundaydınız. E, gel işte iki milyon bizim kamp bütçemiz varsa dört milyon yazdık. Daha sonra bir daha genel kurul toplanmasın diye. Çünkü Gençlik Spor Bakanlığı'na devrolduğu için bazı kanunu maddeler çok önemli. Farkımız ne olacak? Biz kurumsal bir kulüp yaratmaya çalışacağız. Dört ana başlık söyleyeceğim size. Hep beraber. Bir, bu yönetim kurumsal kimliği olan bir kulüp haline getirecek bu kulübü. Sizden aldığı yetkiyle ama, sizden farklılıkla değil. Yani siz yapamadınız, biz yapacağız değil. Bakın sizsiniz asıl gerçek. Biz sizin seçtiğiniz insanlarız. Size diyoruz ki bir kurumsal kimlik ortaya koyacağız. Bu kulübün temellerini, her şeyini yazılı, dokümantasyonu olan, izlenebilir ve sürdürülebilir hale getireceğiz. İki, bu kulübün altyapısıyla ilgili planlamamızı bitirdik. Bunu şu an açıklamadım. otuz iki sayfalık bir raporum var şu anda. Sayın başkanlarıma ve bazı yönetici arkadaşlarıma bunu sundum. Burada altyapıyla ilgili ve hem de gelişimiyle ilgili bütün prosedürleri yazdık. İki yıllık, üç yıllık deneyimimizle yaptık. Orada da altyapıyla, altyapı hocalarımız hepsi belirli. Yani Hendek kendi hocalarıyla çalışacak. Hani bugün bu kürsüye çıkan da pişman olabilir yani. Dolayısıyla bu bir önemli bir ayrıntı. Üç, Hendekspor'un istişare kurulu var artık. Yüksek İstişare Kurulu var. Burada aşağı yukarı otuz beş tane isim var. Bunların ana maddeleri neler? Bir, Hendek'imizi temsil etmiş profesyonel liglerde. İki, profesyonel liglerde Hendek'imizin adını duyurmuş, yönetici olmuş, başkan olmuş. Üç, Hendek'imizi sportif anlamda tanıtmış, tanıtımına katkıda olmuş insanlarımız var. Ve Yüksek İstişare Kurulu yaptık. Bunu da size çok güzel bir ortamda, yemekli bir ortama davet edip orada bu sunumu yapacağım. Bunların başında kim var? Danyal Ergünsel var. Ereğli Demirçelik, ikinci lig, altı yıl başkanlık yapmış. Doğru mu Mehmet abi? Çok önemli insanlar var. İçimizde abilerimiz, büyüklerimiz var. Buna ihtiyacımız var. Çünkü bu insanlara değer vermeliyiz. Bu otuz beş kişilik listede hep içimizden insanlar. Herkes hepiniz varsınız yani. Dört değerler gördünüz. Bizim yılda bir Hendek Spor'umuzun değerler gecesini yapacağız. Hendek Spor'a değer katmış çok önemli insanlar var. Örneğin bana göre malzemeci Mustafa abimiz. Bana göre değerdir. Rahmetli Rıdvan abiler vardı işte. Ama bugün yaşayan insanlar var. Hüdaverdi abim var. Sahaya elle kireçleri dökerdi. Bugün başkan oldu ama ama ben o dönemleri biliyorum. Yani çok insan var. Bunları örnek veriyorum işte. Nevzat abimiz. Hepimizde emeği var hocamız. Dolayısıyla bu değerleri de ortaya çıkarmalıyız. Yani arkadaşlar şunu söylüyorum. Abilerim, büyüklerim. Hangi siyasi görüşte olursanız olun, hangi fikirde olursanız olun, ne olursanız olun, hiç önemi yok. Biz Hendekli olmak zorundayız. Bir tane spor kulübümüz var. Bizi destekleyin demiyorum. Zaten desteklediniz, siz seçtiniz bizi. Biz sizin çalışmak için sizden yetki aldık. Lütfen bizimle birlikte olun. Ben lafı da çok fazla uzatmak istemiyorum. Ama gerçekten su alayım. Yani lafı da fazla uzatmak istemiyorum. <clears throat> Ama şu konuyu son defa ifade ediyorum. Tabii ki altyapı ve tesis önemli. Tesisle ilgili de e, biz geçmişte bir çalışma başlatmıştık. Maalesef e, o zamanki ekonomik durumlar, pandemi girdi falan filan olmadı, olamadı. Bir takım etkenler de oldu. E, herkes biliyor. Bununla ilgili bir çalışma yapılması lazım. Bunu da hep beraber yapacağız. Ben başkanıma, belediye başkanıma ısrarla dile getiriyorum. Hendek'in acilen bir kent konseyine de ihtiyacı var.
Mehmet Demirel Başkanıma da rica ediyorum. Artık kızmaya da başlıyorum her iki başkanlarıma. Çünkü siz ileride ileri gelenlersiniz. Yani kadimlerisiniz yani Mehmet abi bilhassa sen bizim çok büyüğümüzsün. Yani çok büyük insanlarımız var Hendek'te. Hendek artık bir e, sağlam bir kent konseyine, akil bir güce sahip olmalı ki biz bu tesisi yapalım. Bu lafla olmuyor. Bakın o zaman çıkardığım bütçe otuz beş milyondu. Bugün yüz kırk milyon T L'ye çıkıyor böyle bir tesis. yüz bin kişilik nüfusuz şu anda otuz dört bin gencimiz var. Ben O S B Başkanı'na dedim ki, Sanayi Sektör Grup Başkanıydım. Dedim ki bakın Hendek spor kulüplerini desteklemelisiniz. Çünkü dedim bu çocukların biz dört yüz tanesini Hendek Spor diğer kulüplerle birlikte bin iki yüz çocuğa hizmet veriyor diğer kulüplerle birlikte. Bu bin iki yüz çocuğun dedim içinden belki yirmi tanesi otuz tanesi futbol oynuyor. Fakat size ahlaklı, spor yapmış, spor ahlakı yüklenmiş çocukları gönderiyoruz. Bunun da bir bedeli var. Bu çok önemliydi. Onun için bu bağlamda da sanayimizin de siyasetimizin de bu spor kulüplerindeki altyapı çocuklarımıza destek olma zorunluluğu var. Öyle tesis kolay yapılmıyor. Ama hep beraber yapacağız. Burada kimse kimseyi ayrıştırmasın. Ben başkan değilim. Ben yönetimin bana verdiği yetkiyle idarede bulunuyorum. Benim yönetim tarzım bu. Yoksa çok teşekkür ederim. Allah razı olsun Murat Kaya Başkanım, Saadettin Başkanım, başkanlık yapmış. Bu kulübe hizmet vermiş arkadaşlarım. Benim şu anda yönetimime girdiler. Bu bir büyük bir mütevaziliktir. Bu büyük bir e, ricai minnettir şahsım adına. Kendilerine de ayrıca teşekkür ediyorum. Adil Başkanımı da aradım. O da gelemedi. İşleri varmış. Herkes de biz dostuz. Kimseyle ayrı değiliz. Turgut Başkan'ı da aradım. Sağ olsun Burhan Başkanım gelmiş. Onu da aramıştım. Biz büyük bir aileyiz arkadaşlar. Ben tekrar bize inandığınız, güvendiğiniz için teşekkür ediyorum. Allah yardımcımız olsun. Zor bir yola çıktık ama hep beraber bunu başaracağız. Saygılarımı sunuyorum ve büyüklerin ellerinden öpüyorum. Sizleri çok seviyorum.